Senden kopmazsa yüreğim yazıklar olsun. Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. Spotify'da rastgele çalan şarkı bu. Ben tercih etmedim. Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün iş yerinden bir arkadaşımla yemeğe gidiyorum ve bu anımı hikayeleştirmek istedim ve kayıt altına aldım. Umarım keyifli bir video olur. Arkadaşımın haberi yok. Tabii ki orada konuştuğumda izin verirse bu anımızı paylaşmaya ya da video çekmeye kabul ederse yani daha doğrusu sizle paylaşacağım. Umarım iyisinizdir. 2020'nin son günlerindeyiz şu anda. Havalar gayet burada soğudu. 2 gündür felaket bir rüzgar hakim olaya. O yüzden dışarı çıkamıyorum, yürüyüş yapamıyorum vesaire vesaire gibi sorunlar var. Bugün günlerden 16 Aralık Çarşamba ve 2 gündür felaket bir rüzgar var az önce de söylediğim gibi. Dışarı çıkmak mümkün değil. O yüzden evde takılıyoruz. Keyfimiz iyi çok şükür. İyiyiz yani. Virüs, salgın, rüzgar, fırtına, kar, kış, kıyamet devam ediyoruz. Bugün kuaföre gideceğim. Saçlarımı kestireceğim. Faullerimi toplamayı bir türlü beceremiyorum. Koronadan dolayı bir de aşırı bir kilo aldım. Yani koronadan dolayı kilo aldım derken korona kaynaklı hareketsizlikten dolayı bayağı kilo aldım. Siz de kilo alıyor musunuz? Bu süreçte kilo almamak için, kontrollü devam edebilmek için neler yapıyorsunuz? Önerilerinizi lütfen benimle paylaşın. Şöyle giderken de biraz sohbet etmek istedim yani kameraya bir şeyler söylemek istedim. Az önce havalar çok rüzgarlıydı. Şu an biraz azalmış gibi gözüküyor ama sanırım arabanın içinde olduğum için olayın gerçekliğinin farkında değilim sanırım. Bugün güzel bir gün bence. Keyifli yani. Rüzgar da olsa yakın zamanda görüşmediğim bir arkadaşımla yemek yiyeceğim. Hindistan restoranına gideceğim. Öyle yerlerin ışıkları loş oluyor. Video çekmeyi istiyorum ama çok sağlıklı bir şey. Kış geldi gerçekten ya. İnanmıyorum. Yani yazda bir şey yapamadık ki kış gelsin yani. Daha doğrusu kendim için konuşsam daha iyi olur yani. Temennim bu virüsün bir an önce bitmesi. Şu anda bankaya gidip sanki bir miktar para çekmem gerektiği gibi bir hisse kapıldım. Göstermek istiyorum. Türkiye'deki gibi böyle ekran karşıda değil, aşağıya bakıyor ve yanında bir telefon bulunuyor. Dışarıda sıra bekleyenler var. O yüzden daha fazla rüzgarlı havada onları bekletmeyeyim. Daha uzun bir video çekerim. Tren gördüğünüz gibi yolcularını bekliyor. Bu treni neden gösteriyorum onu da bilmiyorum. Tren işte.
Treni gösterdik madem, toplu taşımadan devam edelim. Bir yerden bir yere gitmek Japonya'da bazen tek kişiyseniz trenle daha ucuz olabilir ama bazen de kısa mesafede toplu taşımayla bir yere gitmek kendi arabanızla gitmenizden daha pahalıya size neden olabilir. Evinizin yakınındaki trene binip 5-6 durak veya 10 durak gideceğiniz bir mesafeye 3-4 dolar bir bilet parası ödeyecekken kendi aracınız oraya gidiş geliş o kadar benzin yakmayabiliyor bile yani. Tabii ki lastik falan filan ince hesapların işine girersen, bir de o zaman zarfında toplu taşımayla başka şeyler de yapabileceğini düşünürsen, toplu taşımadayken mesela mail atabilirsin, telefonla oynayabilirsin vesaire vesaire gibi şeyler de yapabileceğini düşünürseniz ucuz geliyor ama bence mantıksız öyle. Zamanı çok olan insanlar, telefonu şöyle aşağı koysam ne olur ki, hiçbir şey olmaz. Öyle yerler, öyle şeyler. Yani ben daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Şimdi evinin yakınından 2 durak bir yere gideceksin akşam bir yerde takılmak için. Trenle gidiyorsun, işte 3-4 dolar bilet parası giderken 3-4 dolar da gelirken araban 2 dolar benzin yakmıyor bile yani. Yıpranma payı falan filan o şirketler için, insanda arabası yıpranma payı derken yani ne olabilir? Yani ne bileyim ya. Ben öyle düşünüyorum diyeyim, daha doğru bir tabirle yani. O yüzden pahalı yani. Toplu taşıma araçlarının ben pahalı olduğu görüşünü savunanlardanım. Çok uzak mesafe gideceksen, mesela benim olduğum bölgeden, Nagoya bölgesinden Tokyo'ya gideceksen tabii ki toplu taşıma daha ucuza gelebilir sana. Git gel ne olur 200 dolar olsa arabanla da o kadar yakar. Araba sürdüğün hamallık sana kalır. Tokyo'ya gidince arabayı bırakma problemin var. Otoparklar pahalı. Yol kenarına bırakıp gidemezsin uzun süre. O yüzden yani ne demek daha doğru olur? Yerine göre toplu taşımanın daha ucuz olduğu yerler de var. Ya da yerine göre özel aracınla gitmek daha ucuz oluyor. Yani 2, 3, 4 kişiysen mesela uzun bir yolculuğa gidiyorsan tabii ki toplu taşıma yerine kendi arabanla gitmen her zaman daha ucuz olur. Ya toplu taşıma konusuna da nereden girdim onu da bilmiyorum. Tren gördük, toplu taşıma, yollar falan filan. Artık 2020'nin son günleri, insanlar şu an ne kadar koronavirüs olsa da bir şeyler olsa da seviniyor Japonya'da. Neden diye merak edecek olursanız düzenli çalışanların %90'ı bonuslarını alacaklar şu anda 12. ayın sonunda tatile girmeden 25'inde büyük ihtimalle herkesin bonusları hesabına yatmış olur ve para demek insana mutluluk veriyor yani, huzur, güven ve insanlar da yapmak istedikleri şeyleri yapacaklar. Burası kapitalist bir ekonomi. Şimdi bana para mutluluk, huzur vermez falan filan diye öyle şeyler lütfen saçmalamayın, söylemeyin. Ne diyor şarkıcı? Var diye bir tane, varlığı bir dert, yokluğu yara diyor ya, aynen öyle bir şey yani para mevzusu da. O yüzden insanlar sevinçli. Ne kadar korona olsa da bir yerlere Gidecekler, durmayacaklardır. Çünkü Japonya'da tamamen hani sokağa çıkma falan diye bir şey yok. Uyarı yapmaları yetiyor da bir grup insan da hiçbir şeyi dinlemiyor yani. Ve yapmak istediğini yapıyor. O yüzden korunmak isteyenler evlerinde olacaktır. Yani bazı insanlar da hiç korkmuyorlar. Niye diyorum adama, neden korkmuyor? Zaten ölecektim diyor yani. Böyle düşünenler de var yani. Sen saygı duyarsın, duymazsın. Virüs olmasa ölmeyecek miydim diyor adam. Mantıklı yani, çok iyi düşünürsen. <laughs> Tabii ki bu zaten öleceğim deyip merminin önüne atlamak ölümü biraz daha hızlandırır diye düşünüyorum. Tabii ki o arkadaşın görüşü, ona da saygı duyuyoruz. Daha doğrusu ben duyuyorum yani bütün görüşlere, inançlara. Tokyo valisi falan evde partilemeyin, bir şeyler yapmayın, uslu durun falan diyor ama insanların cebine bonusları girecek şimdi, bol bol paralanacaklar. Kimsenin uslu duracağını zannetmiyorum yani. Zaten normalde de durmuyorlar. Şu an normale bayağı döndü. Seyahat yasakları vesaire falan var ama aşırı bir trafik var yani. Bu korona ilk başladığı zamanlarda Japonya'da hafta sonları hiç trafik yoktu işte. Sokağa çıkmayın dediler gönüllü olarak, işiniz yoksa çıkmayın dediler. Böyle bıçak gibi kesilmişti trafik yani. Herkes harfiyen uyumuştu ancak burada da insanlar artık alıştı mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum yani. Artık normal bir şeymiş gibi gelmeye başladı. Ya neden hep korona, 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 gündem korona yani. Yat korona, kalk korona, başka bir şey yok yani. Başka ne anlatabilirim ki? Güzel havalar, havaları soracak olursanız, benim keyfimi soracak olursanız o da gayet güzel ve yerinde. Hatta hayatım boyunca yaşamadığım rahatlığı, ferahlığı, huzuru son Haziran ayından beri, hatta Mayıs sonu Haziran'dan beri yaşıyorum. Ücretli izinler vesaireler. Bayağı bir dinlendim yani 5 yılın ardından. Artık yeni döneme mi hazırlanıyorum? Döneme İlla ki herkes bir şeylere hazırlanıyor. Yani nefes alıyorsak umut vardır. O yüzden şu an dinleniyorum huzurlu bir şekilde. Yani bazen de dinlenmek gerek, değil mi? Saçmalayabilirim. Profesör değilim. Konuşmalarımda böyle bir saçma sapan şeyler söyleyebilirim. İzlemek zorunda değilsiniz benim bu saçmalıklarımı. Sadece böyle içimde bir şeyler anlatma isteği var. Bunu bastıramıyorum. Ve o yüzden bu videoları çekiyorum yani. Hani saçmalarım bazen, ya saçmalarım derken sana göre, size göre saçma düşünüyor, yanlış düşünüyor, boş konuşuyor olabilirim. Devlet televizyonu değil, kapatın. Butona basın. Gitsin. Abi video çekeceğim arkadaşımdan bahsetmişken o da bayağıdan beri çalışmıyor yani. 4 aydan beri falan çalışmadan maaşını alıyor. Maaşını alıyor derken yani mesaili falan değil. Normal sadece düz maaş alıyor yani. Onu da unuttular diyorum herhalde yani işe çağırmayı geri. Bayağıdan beri 4-5 ay oldu. Hala 1-2 ay daha böyle gidecekmiş zaten. Ya bu kameranın şimdi ön kamerasıyla çektim. 80p yapacak mı yapmayacak mı aklıma şimdi o geldi. Nerede öyle 1080p yapmazsa görüntü küçük olacak.
Ne yapalım, sağlık olsun. Onu da deneyimlemiş oluruz. Ne söyleyecektim? Arabanın motor sesinden çok dışarıdaki rüzgar sesini alıyorsam mikrofon şaşırmayacağım. Çünkü arabanın motor sesi şu anda yok. Elektrikli modda gidiyorum. Ama dışarıdan aşırı bir rahatsız edici bir uğultu geliyor rüzgarda olduğu için. Aslında ben yolu göstersem daha mı iyiydi ya? Benim yüzümü görüp de yani bir sıradan bir insan yüzü. Onu da bir dahaki sefere ben bir şey alayım. Kameraya arabayla çekmek için bir şey. Ne deniyor ona? Cama yapışan vantuzlardan. Yolu çeksem daha iyi. Hatta hala yapabilir miyim diye düşünüyorum. Videoyu durdurmam lazım yapmam için. Neyse, daha fazla boş yapmayayım en iyisi ben. Aralara şöyle yolu da çekerim. Serpiştiririm görüntülerden. Olay yerine gidince tekrar arkadaşla buluşunca restoranın önünde tekrar kayda girip çekmeyi planlıyorum. Orada görüşmek üzere o zaman. Şimdilik. Senden kopmazsa yüreğim yazıklar olsun. Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. Spotify'da rastgele çalan şarkı bu. Ben tercih etmedim. Size şöyle Toyota'nın büyük bir fabrikalarından bir tanesinin bahçesini de gösterebilirim. Burada da çalışmıştım bir aralar. Eğitime gelmiştim daha doğrusu buraya. Yola çıkmaya mı çalışıyorsun sen? Şu kamyon beni bayağıdan beri önümde gidiyor. Çok yavaş. Bu adamla yollarımız bir türlü ayrılmadı. Hala o önde, ben arkada gidiyoruz. Ne zamana kadar böyle gidecek bilmiyorum.
Lost your keys, lost my phone, you still feel good.
Harika bir gün batımıyla karşınızdayım tekrar. Hala ulaşamadım gideceğim yere bu arada.